Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni doğan alışverişi videosunun devamı olan bir video çekeceğiz. Taşıma ürününden bahsedeceğim. Bebek arabası, sling ve ana kucağı. Başlayalım. Sling'den başlamak istiyorum çünkü gerçekten çok seviyorum. Çok sevdim yani. Önce şunu söyleyeyim, ben e, bu tek omuzlu slingler var, çok şık duruyor. Onlara hep böyle heves ediyordum ama bir arkadaşım bunu tavsiye etti. Çünkü tek taraflı olanlarda bebeğin bütün ağırlığı tek omuza biniyormuş. O yüzden ben de bunu aldım ve çok memnun kaldım. Paylaşmak istedim. Hemen anlatıyorum. Biraz uzun, tek eksi yanı bu aslında. Ama çok fazla kullanışlı olmasının sebebi de bu bir yandan. Bu şekilde geçirdim. Arkadan şöyle çapraz oldu. Yanlardan atıyorum. Bu arada şu etiketini ben hani hiza olarak kullanıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Ortadan geçirdim. Hiçbir şey yapmadan. Geçirdikten sonra çaprazlıyorum ve tekrar arkaya, tekrar çapraz. Sağdan soldan fark etmiyor. Düğüm atıyorum. Burada önemli olan buranın sağlamlığı. İhtiyacımız olan bir adet bebek tabii ki. Normalde bu kadar büyük olması gerekmiyor. Yani yeni doğan için uygun aslında bu sling. Ama on üç on dört kiloya kadar kullanılabiliyor. Masal da şu anda on kilo olduğu için rahatlıkla kullanacağız. Önce tek ayağını geçiriyorum. Buradan. Sonra buradan geçirdim. Ardından şu büyük kuşağı buradan geçiriyorum. Ve bu ayağını da ilk geçirdiğim ayağından burayı, totosunu kapatıyorum. Ve sonra diğer ayağının tarafındakini kapatıyorum. Bu arada elleri de kapatıyorum. Yani dışarısı soğuk olabilir. Şöyle. Ki ben kışın kullandım. Dört mevsim kullanılabiliyor. yüzde yüz pamuk olduğu için de ve en önemlisi esnek olduğu için de kullanışlılığı buradan geliyor yani. İki taraftan geçirdim ve şimdi son kuşağı da geçiriyorum. Dediğim gibi çok soğuk olduğunda şöyle yapıyorum ya da ürünle birlikte çok tatlı böyle bir şapka geliyor. Takalım mı? Şöyle dediğim gibi yeni doğandan itibaren kullanılıyor. Önemli olan şu M şekli. Yani M pozisyonunda olması gerekiyor poposunun ve ayaklarının. Onun dışında zaten hani çok sıkı diye mesela eleştiriler <laughs> aldım böyle anne tayfalarından ama anne karnında gibi hissediyor bebek. Dolayısıyla onun için de benim için de çok fazla rahat. Gördüğünüz üzere iki kolumda çok rahat kullanıyorum. Bunu takıp alışverişe de gittim. Anneme oraya buraya her yere de gittim yani. Çok kullanışlı bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yıkamasına gelince de otuz derecede sekiz yüz devirde normal böyle Masal Hanım'ın çamaşırlarını yıkar gibi yıkıyorum.
Gelelim evde taşıma ürünü olan Ana kucağına. Çok seviyorum.
Çünkü yeni doğduğundan itibaren çok kullandık. O yüzden yine bu ürünü kesinlikle anlatmalıyım dedim. Şimdi dokuz kiloya kadar bu pozisyonda, on sekiz kiloya kadar da sallanan sandalye olarak kullanabileceğim için uzun ömürlü bir ürün. O yüzden de çok faydalı. Hemen başlıyorum anlatmaya.
Oyuncak
Barından başlayayım. Çıkarılabilir bir oyuncak barı var. Bu iki tatlı minik oyuncak da kendinden zaten. Masal Hanım'ı buraya oturtuyorum. Şu iki oyuncağı elleriyle yakalamaya çalışırken duyuları gelişiyor ve el göz koordinasyonunu geliştiriyor bu durumda. Aynı zamanda biraz daha büyüdükçe ayaklarıyla vurmaya çalışıyor bunları. Bu sırada da motor becerileri gelişiyor. Aynı zamanda şuradaki düğmesine bastığımda duyuyorsunuz sesi. Bu ses titreşim sesi. Bu ses bebeği sakinleştirme sesi ve rahatlatma sesi ki biz buna tır tır diyoruz. <laughs> İki adet orta boy pille çalışıyor ki biz bunu aldığımızdan beri sadece bir defa değiştirdik ve şu an Masal altı buçuk aylık. Ürün sallanıyor dedim ama göstermedim. Böyle sallanıyor, yani bebek içinde hareket ettikçe sallanıyor. Elektrikli değil. Bu önemli bir detay. Onun dışında şöyle döndürüyorum. Şurada yine çok rahat bir şekilde çıkan iki tarafında ayaklar var. Bu şekilde sallanmasını önleyebiliyorsunuz. Biz ek gıdaya geçtik mesela şimdi. Mama sandalyesi gelene kadar bunu oturtup rahatlıkla yedirebildim. Yani güvenli, onu söylemeye çalışıyorum. Kapatalım. Biraz daha otursun istiyorsanız burayı kaldırıp şurada kemeri var. Bunu takabilirsiniz. Bu şekilde biraz daha oturuyor. Onun dışında bir de şurada emniyet kemeri var. Ve mindere gelelim. Minderi çok güzel, çok memnunum. Yani kumaşının dokusu vesaire çok güzel ve yıkanabiliyor. En önemlisi bu. Ama birazcık kaygan bir kumaş olduğu için ve Masal da çok hareketli bir bebek olduğu için, yani kafası sürekli sağ sol olduğu için şu kafasının arkasındaki saçları biraz biraz döküldü. O yüzden buraya örtü örterek kullanabilirsiniz. Burası nasıl çıkıyor diye soracak olursanız da şurada düğme var. Buradan açıyorum. Aynı şekilde buradan da ve çıktı. Buralarda da çıt çıtları var. Dediğim gibi çıkarması da takması da çok rahat. Yüksekliği de şuradaki büyük düğmelerden basarak ve buna da basıp dik konuma getirtebiliyorsunuz. Ve bebeğiniz kendi başına oturabilir pozisyona geldikten sonra rahatlıkla bu şekilde sallanan sandalye veya destekleriyle sallanmayan sandalye olarak da kullanabilir. Bizim bu ürünü tercih etmemizdeki en önemli sebep uzun ömürlü olmasıydı. Son ürünümüzle karşınızdayız. Pusetli bebek arabası. Şimdi hemen başlayacağım anlatmaya. Önce iskeletini açalım. Buradaki tokasından kendime doğru bastırdığımda burası zaten hemen açılıyor. Ardından itme kolunu kaldırıyorum ve Burayı kaldırdım. Açıldı bile. Şimdi puset mi kullanacağız? Port bebe mi? Hangisi ise takıyoruz. Biz pusetten başlayalım. Aldım puseti. Burada iki tane haznesi var bildiğiniz üzere. İki taraftan eşit bir şekilde yerleştiriyorum. Tık sesi duyulana kadar bastırıyorum ki çok tehlikeli olabilir. Ardından şu taşıma bariyerini, burada iki tane klipsi var. Bastım ve arkaya indirdim ve bu şekilde tenteyi, altı kademelik tentesini indirdim. Emniyet kemerini takalım. İki ucunu birleştiriyorum ve haznesine yerleştiriyorum. Şimdi burada önemli olan şurada itiniz diye bir buton var. Buraya bastığımda bunları ancak bu şekilde çekebiliyorum. Aynı şekilde şuradaki ipinden de çektiğimde kısaltabiliyorum. Pusetin olayı bu arkadaşlar. Nasıl çıktığını da göstereyim. Şurada düğme var. Aynısından diğer tarafta da var. Aynı anda bastım ve çıkardım. Pusetimizi bıraktık ve bebeğimiz artık daha büyüdü. Port bebeğe geçtik. Şimdi şu koldan başlıyorum. İtme kolunu gördüğünüz gibi iki yandan açtım ve on beş kademeli olan itme kolunu düzelteyim. Açabiliyorum. Aynı zamanda şu alttaki düğmeleri yukarı kaldırıyorum ve bana bakan bebeğimi dışarı baktırabiliyorum. Tentesi üç kademeli ve şurada bir güneşliği var. Fermuarlı burası da zaten. Bu arada bütün kumaş fermuarlı. Çok rahatlıkla çıkarılıp yıkayabiliyorsunuz. Ve e, şu kumaşı pusetinde de var zaten. Pamuklu ve terletmeyen bir kumaş. Ön barına geçiyorum. Yine aynı şekilde iki yandaki düğmeden aynı anda bastığınızda ön barını rahatlıkla hareket ettirebiliyorsunuz. Şuradaki minik gri düğmelere bastığınızda da çıkarabiliyorsunuz. Şu rüzgarlığını isterseniz buradaki fermuarlı kısımdan çıkarabiliyorsunuz. <laughs> Şöyle koyuyoruz bunu. Emniyet kemerine geçelim. Bu da yine çok basit kullanımı. Taktım. Aynı şekilde bunu da taktım. Güvenlik çok önemli biliyorsunuz. bir, iki, üç, dört ve beş noktalı güvenlik sistemi var. Ve unutmadan söyleyeyim, puset olsun, port bebe olsun kesinlikle bebeğiniz içindeyken yapmıyoruz takıp çıkarma işlemini. Port bebeğin diğer özelliği de üç kademesi olması. Ayrıca oturma, yatırma ve uyuma. Şu an uyuma pozisyonunda. Buradaki düğmesine bastığımızda yatırma pozisyonuna aldık ve düğmeye tekrar basıyorum ki düğme şurada hemen. Şuradaki ayak kısımlarına da iki taraftan aynı anda basıp kaldırıyorum. Oturma pozisyonuna geçti.
Tekrar kendi pozisyonuma getirdim arabayı. Şuradaki rahat koldan arabayı gördüğünüz gibi arka tekerinden çok rahat bir şekilde kilitleyebildim. Ve yine yanındaki düğmeye bastığımda da kilidi açabildim. Şu olay beni gerçekten arabayı alırken en fazla cezbeden olaylardan, çünkü sürekli eğil kalk durumu çok rahatsız edici bir durumdu benim için. Aynı zamanda yine önemli faktörlerden biri olan bagaj kısmı. Şurası yağmurlu günler için benim açımdan yeterince korumalıydı ve fileli olması içinde ne var ne yok görebiliyorum. Çünkü bir şeyler unutabiliyorum. Gelelim tekerleğine. Şuraya bastığımda düğmesine çok rahat çıkıyor ve gördüğünüz gibi takılabiliyor. Ön tekerlekleri de kilitlemek istiyorsanız yine şunu kullanabiliyorsunuz. Gelelim kapanışa. Şuradaki düğmelerden aldım. Yine itme kollarını sıfırladım. Kapattım. Hani iki yana doğru çevirdiğimiz düğmeler vardı ya, şunlar. Bunları kaldırdım ve aşağıya doğru indirdim. Ve geliyorum büyülendiğimiz ana. Buradaki tokadan kaldırdım ve çıt dedi duyduğunuz üzere kilitlendi ve çanta gibi taşıyorum. Ve arabamız varsa çok rahat koyuyorum ve yüksekte oturuyorsanız çok rahat çıkarıyorum. Bence oldu.
Asansörle çık canım.
Yüksekte oturuyorsanız çok rahat çıkarıyorum yalnız. Hani ben gidiyorum çünkü çıkarmaya.